Burası gördüğünüz gibi kuş cenneti.
Çekmiyor, hiçbir şey paylaşamadım ya.
Evet. Şu an kuşlar gidiyor. Gördüğünüz gibi Nallıhan Kuş Cenneti. Gördüğünüz gibi yol üzerinde Nallıhan Kuş Cenneti bu kadar. Fazla da bir şey yok. Yani gördüğünüz gibi yol üzerinde duruyorsunuz. Kuşlar orada duruyor. Ha. Başka yok. Bu kadar. Yani gelmeye gerek var mı? Var.